Lütfi Paşa böyle böyle gözden düşecek bir gün. Git bak. Neler oldu bilmek istiyorum.
Emredersin sultanım.
Hala karşımda durup utanmadan, sıkılmadan kendini müdafaa ediyorsun.
Allahümme sabrin.
Zalim bir adamsın sen.
Evet. Aynen öyle.
Zalim ve edepsiz.
Laflarınıza dikkat edin.
Ne yaparsın?
Yoksa...
Aha.
Yoksa ne?
Aha başlıyor. Hadi hadi Lütfü, hadi sıra.
Bana da mı ceza vereceksin?
Sıra tokatta. Haydi Lütfü.
Ben ömrü hayatımda böyle şey duymadım. Sen kimsin paşa? Nereden alırsın bu cüreti?
Ben bu yüce devletin veziri azamıyım. Hünkârımızın vekili mutlakıyım. Ne yapacağımı size soracak değilim.
Geliyor. Geliyor.
Bundan böyle sakın benim işlerime karışmayın.
Geliyor.
Sakın!
Geliyor.
Çekil!
Seni daha evvel ikaz ettim paşa. Ben olmadan sen bir hiçsin.
Oo!
İçtiğin sudan, az evvel saydığın o makamlara kadar hepsini ben bahşettim sana. Bir kere daha unutursan elinden alırım demiştim.
Hmm.
Boş ol.
Boş ol.
Boş ol.
Boş ol. Bir de tokat geldi. Oo! Sonunda kurtulduk. Sonunda kurtulduk.
Bırak beni! Sana emrediyorum. Bırak beni! Bırak beni! Ben vezir azamım! Bırak!
Hadi siktir git Lütfü.
Ben bu devletin vezir azamıyım. Bırakın beni! Bırakın! Bırakın! Bırak beni!
Aa, Mercan'a bak. Çüksüz Mercan'a bak.
Bırak!
Hünkârım, Lütfü kafayı yedi. Size yeni bir veziri azam lazım hünkârım. Aa, İskoçya'dan silahlar getirmişiz amına koyayım. Bu ne ya?
Lütfi Paşa.
Hünkârım. Bağışlayın ben.
Şah Sultanımıza saldırdı hünkârım. Yetişmeseydik öldürecekti.
Aha. Öyle saldırdı saldırdı.
Sultan Süleyman Han Hazretleri!
Şahuban. Kardeşim. Mercan Ağa, Lütfi Paşa'nın sana saldırdığını söyledi.
Doğru hünkârım.
Doğru mu bu?
Bir de bir vajina mühürleme olayı, onun da sorgusunu yaparsak.
Lütfi Paşa!
Ha? Öl orospu çocuğu.
Bundan böyle vezir-i azamım değilsin. Mercan Ağa! Zindana atın bunu.
Hünkârım.
Yıkıl! Götür!
Oh, ha? Sonunda ya. Renk geldi diziye be. Hadi Lütfü'yü dağlayın hünkârım. Kısasta hayat vardır.
Şah Sultanımız haberi aldığında benim yanımdaydı. Belli ki bu mevzu yüzünden münakaşa ettiler.
Hala aklım almıyor.
Jero de yollamış. Şah Sultanım canımın içi nasıl dağladı diliyle Lütfü'nün ardını, biz bu kadından razıyız demiş.
Lütfi Paşa buna nasıl cüret eder?
Belli ki vezir-i azam olmak Lütfi Paşa'ya yaramadı. Kibrine yenik düştü.
Ben mi olsam ne?
Kolay değil. Her kul bu yükü taşıyamaz.
Neyse ki hünkârımızın senin gibi sadık, aklı selim kulları da var Rüstem Paşa.
Hatice'me haber gönderildi mi Hürrem? Şah Huban yalnız kalmasın.
Gönderildi hünkârım. Gülfem Hatun ve Afife Hatun de gitti yanına.
Âlâ.
Hünkârım şimdi ne olacak? Yani Lütfü Paşa'ya?
Akıbeti belli Mihrimah. Bu yaptığının tek bir cezası var. Kellesi alınacak elbet.
Rüstem iti olsun da vızlayıp dursun İbo'nun bokunu ararsınız demiş. <laughs> Vampir pirzola gergin. Gitti gitti. Eskide kaldı. Düzen değişti vampirim. Yeni düzen, yeni dünya düzeni alış. Sen de git sevdiğin bir adam bul, onunla evlen. Mercan'ı mı alıyorsun, başkasını mı buluyorsun?
Validem.
Paşam,
Benden bu kadar Hüsrev Paşa.
sizi defalarca ikaz ettim.
Sakin olun dedi.
Lakin öfkenize mağlup oldunuz.
Kaderimizde ne yazılıysa o Hüsrev Paşa. Bundan sonra bayrağı sen devralacaksın. Rüstem denen meluna aman verme.
Rüstem bunu bir kolu bir ayağı arkada bağlıyken siker bu arada. Yani pek iyi bir veliaht değil bence bu paşa.
Şehzademiz Mustafa'nın yanında ol. Kurtların arasında onu yalnız koyma.
<laughs> Hüdapar görev teslim. Batman il toplantısı.
Keşke size yardım edebilsem.
Babama ne olacak validem? Öldürecekler mi onu?
Buna hünkârımız karar verecek.
Biliyorum. Babam çok kötü bir şey yaptı. Lakin size yalvarıyorum validem. Bağışlayın onu.